Evet, Eskişehir'de gezimize devam ediyoruz. Peki Eskişehir'de gidilmesi gereken noktalardan bir tanesi de Karakedi Bozacısı arkadaşlar. Boza yiyebileceğiniz en güzel yerlerden bir tanesi. Buyurun geçelim içeriye, hep beraber bakalım. Evet ustam, kolay gelsin.
Sağ ol.
Sizden kısa bir bilgi almamızda bir sakınca var mı Karakedi ile ilgili?
Yok, bir sakınca yok. Buyurun.
Boza nasıl üretiliyor? Önce onu bir açıklayabilir miyiz seyircilerimize?
Bozanın hazırlanma süreci yaklaşık üç dört gün sürüyor.
Evet.
Pişirme süreci, mayalanma süreci ve satışa sunulma süreci.
Evet. Peki e, anladığım kadarıyla Eskişehir halkı çok fazla buna bir ilgi gösteriyor.
Evet, evet.
E, diğer illerde de biz bunu tadıyoruz ama biz de tattığımızda bu lezzeti alabiliyoruz. Buradaki lezzet biraz daha farklı onlara göre. Yani sizi onlardan farklı kılan ne?
Bizim bozamızın günlük boz olması, günlük
Günlük olması,
Bir tane
satış, günlük üretim
evet.
tarçınsız alabilir miyim oradan?
olması, evet.
Evet.
Anlık, anlık diyeyim yani. Biz bittikçe şekerleriz.
Teşekkürler. Sen de alacak mısın canım?
Şeker girdikten sonra mayalanma hızlandığı için
Tarçınlı mı?
Evet.
Tamam.
yani bizim bozamızın, aynen bizim bozamızın çok dayanma süreci yoktur.
O şekilde sunum yaparsınız. Dayanmaz.
dört beş gün içinde tüketilmesi lazım.
Bir tane daha aldık. üç lira mı?
Peki son olarak bardak ücretiniz ne kadar?
Bardak ücretimiz üç lira, kilosu on iki lira.
üç lira. Peki Karakedi ismi nereden geliyor? Bir de ona değinelim.
Kara kedi, Kara Kedi ismi e, bundan yıllar önce kolonyacı vardı komşu, komşu dükkan.
Evet.
Yani bozacıyı tarif ederken kolonyacı daha meşhur olduğu için Karakedi bu orayı tarif eder.
Evet. Karakedinin yanı diye sizi tarif ediyorlar.
Yani aynen oradan isim komşu mirası olaraktan tescilli bize geçmiş.
O da zamanla... Evet. Elinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz bu lezzeti bize sunduğunuz için.
Afiyet olsun. Sağ olun.
Evet arkadaşlar, Karakedi Bozacısı Eskişehir'de uğranacak ender noktalardan bir tanesi, tavsiye ediyoruz.